Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle fen ödevi olan deprem çantasındakileri anlatacağım size. Gördüğünüz gibi bir adet suyumuz var. Ondan sonra yemeğimiz var bunun içinde. Yemeğimiz var. Ondan sonra telefonumuz var. Önemli evraklarımız. Önemli evraklar var. Ondan sonra tapu var. Burada kıyafet var. Kıyafet var. Ondan sonra ilk yardım çantası var. Gördüğünüz gibi ilaçlar, yara bandı. Cüzdanın içinde yeterli miktarda para var. Bir kimliğimiz var. El fenerimiz var. Şarj aletimiz var. Ondan sonra battaniyemiz var. Ve makasımız var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.